Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir kitap alışverişi videosu arkadaşlar. En sevdiğim video Amazon'dan dev bir kitap alışverişi videosu. Ve çok heyecanlıyım. Çarşamba günü akşam 11 gibi siparişimi verdim. Cuma günü bugün öğlen elime ulaştı. Çok hızlı geldi. Bir 4-5 kitap gelmedi. Sanırım hafta içi gelecek. Çoğunlukla kitapları yolladılar. Çok heyecanlıyım ve en sevdiğim videolardan ve bir an önce şu şekilde geldi. İki parça şeklinde. Şu şekilde böyle. Bir de şöyle küçük bir kutu geldi. Şu şekilde. Dilerseniz kutumuzu açalım. Kargo, Amazon'un kargosu çok hızlı geliyor. Evet. Şu şekilde. Evet, buradan bir kitap çıktı. Hatta iki kitap çıktı. Turgut Uyar'ın Göğe Bakma Durağı. Bu kitap da çok merak ettiğim kitaplardan. Turgut Uyar'la ilk tanışma kitabım olacak. Daha önce Turgut Uyar'dan okumadım. Merak ediyorum. İlk kitabımız. Diğer bir kitap da Hegel. Biliyorsunuz 2021 yılında felsefe okumalarım da olacak demiştim. Ve Hegel'den başlamayı düşünüyorum. Merak ettiğim bir filozof. Friedrich Beiser yazmış Hegel. Arkadaşlar şu şekilde geliyor. Genelde Amazon'dan hasarlı bir kitabım gelmedi. Son 4-5 tane alışverişi Amazon'dan yaptım. Hasarlı bir kitap olmadı. Kargonun hızından da gayet memnunum. Şu an şöyle göstereyim. Büyük kargoyu açacağız arkadaşlar şu şekilde. Evet. Şimdi yavaş yavaş aldığım kitaplara geçelim. Bir diğer kitabımız Gülseren Budayıcıoğlu'ndan Camdaki Kız. Gülseren Budayıcıoğlu merak ettiğim bir yazar ve bu sene çok okundu bu yazar. Ben de çok merak ediyorum. Camdaki Kız kitabıyla başlamak istedim. Çok merak ettiğim bir yazardı. Zaten daha önceki videolarımda okuma listemde de Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız kitabı da var.
Bir diğer kitabımız da Tolstoy'un Çocukluk kitabı. Tolstoy'dan iki tane kitap okudum. İnsan Ne ile Yaşar ve Kreutzer Sonat. Bu üçüncü kitabım olacak. Dostoyevski ve Tolstoy'un kendimce bir okuma sırası var. Çocukluk var. İlk gençlik ve gençlik var. Belki bu kargoda olabilir. Bu bayağı bir kitap var. 4-5 tane kitabım sanırım hafta içi gelecek. Önümüzdeki hafta. Onlar da geldiği zaman bir videosunu çekerim. Bir diğer kitap Haruki Murakami'den Sahilde Kafka. Murakami'de ben iki kitabını okumuştum. Koşmasaydım Yazamazdım ve Sputnik Sevgilim. Koşmasaydım Yazamazdım kitabını çok beğendim. Ve bende 1Q84 de var biliyorsunuz. Diğer videoda alışveriş videosunda vardı. Daha onu okumadım. Ama Sahilde Kafka ile ilgili çok güzel yorumlar aldım. Çok da merak ettiğim bir kitap. İki kitap arasında kararsız kaldım. Kadınsız Erkekler diye bir kitap var. Bir de Rüzgar'ın Şarkısını Dinle vardı herhalde. Ama Sahilde Kafka çok güzel yorumlar alan bir kitaptı. O yüzden bu kitabı öncelik verdim. Bir diğer kitabımız da Yalnızlığın Felsefesi. Felsefe okumalarım olacağını söylemiştim. Bundan sonra klasik ve felsefe olarak devam edeceğim. Bu kitapta görmüştüm. Facebook'ta kitap kanallarını da takip ediyorum. Oradaki bir paylaşımda görmüştüm. Merak ettim, ilgimi çekti. Bir diğer kitabımız da Stefan Zweig'in Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Stefan Zweig psikolojik analizleri harika olan bir yazar. Onun daha önceden Bir Kadının Yaşamından 24 Saat, Amok Koşucusu, Satranç ve en son geçenlerde de Olağanüstü Bir Gece okudum. Hatta geçenlerde derken dün bitirdim. Kitap 69 sayfaydı. Gerçekten harika bir anlatımı var Stefan Zweig. Yani genelde kitapları 50-100 sayfa arası ama gerçekten anlatımı, o duyguyu hissediyorsunuz Stefan Zweig okuduğunuz zaman. Ve bundan sonra da Stefan Zweig'in diğer kitaplarıyla da devam edeceğim. Bu kitapta Stefan Zweig'in çok merak ettiğim bir kitap. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bir diğer kitapta Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler. Bu kitap da çok merak ettiğim kitaplardan biri. Felsefe biliyorsunuz, yani klasik ve felsefe olarak devam edeceğim. Bir diğer kitabımızda Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam. Aylak Adam'da benim bir sevdiğim arkadaşım var. O da çok kitap okuyan, yani yaklaşık 12 yıldır kitap okuyan birisi ve Yusuf Atılgan'ın 3-4 kitabını sipariş vermişti. Ve Aylak Adam'dan bahsediyordu. Yani o kitabı almıştı. Ben de onun tavsiyesiyle merak ettim Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabını.
Bir de artık bu yılın son alışverişi, bir de kitaplar zamlanabilir. Artık zamlanmadan son, çünkü hani zamlanmadan bir kitap alışverişi yapayım dedim. Artık bu yılın son alışverişi olur. Yusuf Atılgan'la da ilk tanışma kitabım. Genelde arkadaşlar aldığım kitaplar yazarlarla ilk tanışma kitabım. Daha önce okumamıştım. Flaubert Yerleşik Düşünceler Sözlüğü. Bir diğer kitapta. Bu da çok merak ettiğim bir kitap. İnce bir kitap herhalde, kaç sayfa? Bir 70 sayfaya yakın. Herhalde bir günde bitebilecek bir kitap. Bir diğer kitapta Schopenhauer, Mutlu Olma Sanatı. Schopenhauer da çok merak ettiğim felsefecilerden. Birisi Hegel, diğeri de Schopenhauer. Bir de Foucault. Bu üç yazarı çok merak, filozofu çok merak ediyorum. Bir diğer kitapta Turgenev'in Babalar ve Oğullar. Bu da çok merak ettim. Turgenev'den daha önce okumadım. İlk kitabını okuyacağım ve merak ettiğim bir yazar. Bir diğer kitapta Kazancakis'in Kardeş Kavgası. Kazancakis'in Zorba kitabını okumuştum. Gerçekten harika bir kitap ve Kardeş Kavgası kitabını da okumayı düşünüyorum. Bir diğer kitapta Jack London'ın Yıldız Gezgini. Yani özgürlüğünüze düşkünseniz kimi okursunuz dersem Jack London derim. Jack London'ın Bir Kuzey Macerası'nı okumuştum. Vahşetin Çağrısı'nı okumuştum. Martin Eden'ı ve Beyaz Diş kitaplarını okumuştum. Ve okuduğum her kitabını çok beğendim. Ve Yıldız Gezgini kitabını da merak ediyorum. Ve okuduğum kitaplar içinde de en beğendiğim kitap Beyaz Diş ve Martin Eden kitabıydı. Jack London gerçekten kalemi farklı bir yazar. Benim de çok sevdiğim bir yazar. Benim zaten bu zamana kadar okuduğum kitaplar içinde, yani okuduğum yazarlar içerisinde sevdiğim 4-5 tane yazar var. Kimler var? Sabahattin Ali var, Zülfü Livaneli var, Stefan Zweig var, ondan sonra Jack London var, Cengiz Aytmatov var. Bu yazarları çok beğeniyorum. Bir de Murakami var. Bir diğer kitapta Tolstoy'un Gençlik. Bu üçlemesi var. Çocukluk, ilk gençlik ve gençlik diye. Bir diğer kitabımızda Zaman Makinesi. Wells'in Zaman Makinesi. Bu kitabı da çok merak ediyorum. Bir diğer kitabımız da Dostoyevski'nin Kumarbaz kitabı. Dostoyevski'nin biliyorsunuz daha önce videolarında var. Yer Altından Notlar kitabıyla başlamıştım ve Kumarbaz kitabıyla devam etmeyi düşünüyorum. Ben de Tolstoy ve Dostoyevski'nin bir okuma sırası var. O şekilde devam edeceğim. Kumarbaz kitabı.
Emine Şenlikoğlu'nun Çin İşkencesi kitabı. Bu kitap da gördüğüm ve merak ettiğim kitaplardan biri. Emine Şenlikoğlu'ndan hiç kitap okumadım. Genelde bu alışverişimi yazarlarla ilk tanışma kitaplarım olacak arkadaşlar. Bir diğer kitabımız da Koleksiyoncu John Fowles'ın. Bu kitap da merak ettiğim kitaplardan, zaten 2021 yılında okuma listem için, yani okuyacağım kitaplar içindeki listede olan bir kitap. Videosunu da atmıştım. Bir diğer kitap da Foucault'un Kendini Bilmek kitabı. Felsefi okumalarım da olacağını söylemiştim. Foucault da çok merak ettiğim bir filozof. Bir diğer kitapta Tezer Özlü'nün Çocukluğun Soğuk Geceleri. Tezer Özlü Türk Edebiyatı'nın gamlı prensesi. Tezer Özlü de çok sevdiğim bir yazar. Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabını 2 kere okumuştum. Çok beğenmiştim. Çocukluğun Soğuk Gecelerine bir 4-5 ay önce bir kere okumuştum. Bir kere daha okumayı düşünüyorum. Zaten ince bir kitap. Bir 60 sayfa falan. Ve Tezer Özlü'nün de birkaç kitabı daha var. Diğer kitaplardan da devam etmeyi düşünüyorum. Anthony Burgess'ın Otomatik Portakal. Bu kitabı zaten duymuştursunuz. Bu kitabı da çok merak ettim. Çok okunan kitaplardan biri. Bu senenin okunan kitaplarından biri ve benim de merak ettiğim kitaplardan biri. Bir diğer kitapta Oblomov. Gonçarov'un Oblomov kitabı. Oblomov kitabını da duymuştursunuz. Bu da merak ettiğim kitaplardan biri. Bir diğer kitabımız da Jane Austen'in Gurur ve Önyargı kitabı. Jane Austen'in Aşk ve Gurur kitabı vardı sanırım ve Gurur ve Önyargı. Bu çok okunan kitaplardan biri. Jane Austen'le de ilk tanışma kitabım. Genelde yazarların ilk tanışma kitapları bu siparişlerimde. Merak ettiğim kitaplardan. Bir diğer kitapta Franz Kafka'dan Bir Kavganın Tasviri. Kafka'dan 2 kitap okudum. Ama Kafka merak ettiğim bir yazar. Bir dönüşüm kitabı, bir de Babaya Mektup kitabını okumuştum. Çok beğenmiştim. Çünkü Kafka'nın hayatı çok zor geçmiş. Zor geçen bir hayatı var. Ve Bir Kavganın Tasvirini de merak ediyorum. İhsan Oktay Anar'ın bir diğer kitapta İhsan Oktay Anar'ın Suskunlar kitabı. İhsan Oktay Anar'ın sadece tek bir kitabını okudum. İhsan Oktay Anar. Şu an kitap aklıma gelmiyor. Bir kitabını okumuştum. Puslu Kıtalar Atlası kitabını. Puslu Kıtalar Atlası'nı çok beğenmiştim. Zaten onunla ilgili de 2 tane video vardı. Ve İhsan Oktay Anar merak ettiğim bir yazar. Ve Suskunlar kitabıyla da devam etmek istiyorum.
Bir diğer kitap da Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah kitabı. Bu da çok merak ettiğim bir kitap. Bu da Stendhal'la ilk tanışma kitabım olacak. Bir diğer kitap da Gogol'ün Ölü Canlar kitabı. Gogol'ün şu ana kadar tek bir kitabını okudum. Bir Delinin Anı Defteri, Hatıra Defteri. Palto ve Burun da vardı. Onları okumuştum ve kalemini çok beğenmiştim. Ve Ölü Canlar kitabını da çok merak ediyorum. Bir diğer kitapta bana ortaokul Türkçe öğretmenim tavsiye ettiği bir kitap. Uçurtma Avcısı. Bu kitabı siz de çok tavsiye ettiniz bana. Ve çok merak ettiğim bir kitap. Türkçe öğretmenim de bana tavsiye etmişti. Bir diğer kitapta Livaneli'nin Mutluluk kitabı. Zülfü Livaneli'nin biliyorsunuz kalemini beğendiğim bir yazar. Zülfü Livaneli'nin Sonada, Serenat kitaplarını okudum. Huzursuzluk kitabını okumuştum. Zülfü Livaneli, Kardeşimin Hikayesini okudum. Ve Kardeşimin Hikayesi, Sonada ve Serenat kitabı, 3 kitabı da çok beğenmiştim. Ve Zülfü Livaneli de kalemini beğendiğim bir yazar. Bir diğer kitapta kalemini beğendiğim diğer bir yazar Sabahattin Ali'den Yeni Dünya. Sabahattin Ali'den de en beğendiğim kitabı da Kuyucaklı Yusuf kitabıydı. Kürk Mantolu Madonna, İçimizdeki Şeytan, Kuyucaklı Yusuf, Sırça Köşk, Canım Ali'ye Ruhum Filiz kitaplarını okumuştum. 5 kitabını. Bu okuyacağım 6. kitabı ve bu kitabı da merak ediyorum. Arkadaşlar bu kitap Goethe'den Genç Werther'in Acıları. Bu kitabı bir kere okumuştum. Bir daha okumayı düşünüyorum. Ve 2020 yılında okuduğum kitaplar için en beğendiğim kitaplar içinde, 20 kitap içerisinde ve bu kitabı tekrar okumayı düşünüyorum. Bir diğer kitapta Yaşar Kemal'in Kuşlar da Gitti. Yaşar Kemal'in sadece tek kitabını okudum. Ağrı Dağı Efsanesi gerçekten efsane bir kitaptı. Yaşar Kemal betimlemeleri de çok harika olan bir yazar. Kuşlar da Gitti ve bu sene içinde de Yaşar Kemal'in İnce Mehmet var. 4 kitabı var da ben serisi çıktı herhalde. Onun serisini almayı düşünüyorum. Tek kitap halinde sanırım ya da 2 cilt olabilir. Sanırım tek kitap olması lazım. Düşünüyorum. İnce Mehmet kitabını da okumayı düşünüyorum. Bir diğer kitapta gene yazarla ilk tanışma kitabım Hüseyin Rahmi Gürpınar, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç. Hüseyin Rahmi Gürpınar'la ilk tanışma kitabım olacak. Ve en son kitabımız da Saramago. O da çok merak ettiğim bir yazar. Görmek kitabı. Saramago'nun Görmek ve Körlük kitabını çok merak ediyorum. Saramago'nun Körlük kitabı sanırım bu senenin en çok okunan kitaplarından biri. Ve bu Görmek kitabıyla başlayacağım. Sonra da Körlük kitabını da diğer siparişimde sipariş verip almayıp okumayı düşünüyorum. Arkadaşlar kitaplar bu kadar. Tekrar aldığım kitapları tekrar göstereyim. Saramago Görmek kitabı, Hüseyin Rahmi Gürpınar Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç kitabı. Yaşar Kemal'in Kuşlar da Gitti kitabı. Goethe'nin Genç Werther'in Acıları kitabı. Sabahattin Ali'nin Yeni Dünya kitabı. Zülfü Livaneli'nin Mutluluk kitabı. Khaled Hosseini'nin Uçurtma Avcısı kitabı. Gogol'ün Ölü Canlar kitabı. Stendhal'ın Kırmızı ve Siyah kitabı. İhsan Oktay Anar'ın Suskunlar kitabı. Franz Kafka'nın Bir Kavganın Tasviri kitabı. Jane Austen'in Gurur ve Önyargı kitabı. Goncharov'un Oblomov kitabı. Anthony Burgess'ın Otomatik Portakal kitabı. Tezer Özlü'nün Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabı. John Fowles'ın Koleksiyoncu kitabı. Emine Şenlikoğlu'nun Çin İşkencesi kitabı. Dostoyevski'nin Kumarbaz kitabı. Wells'in Zaman Makinesi kitabı. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabı. Ciltli olarak aldım bu kitabı. Ciltsiz olan da var. Ciltli olandan aldım. Marcus Aurelius'un Kendime Düşünceler adlı kitabı. Stefan Zweig'in Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu kitabı. Lars Svenden'ın Yalnızlığın Felsefesi kitabı. Murakami'nin Sahilde Kafka kitabı. Tolstoy'un Çocukluk kitabı. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız kitabı. Frederick Bayser'in Hegel kitabı. Frederick Bayser Hegel kitabı. Turgut Uyar'ın Göğe Bakma Durağı kitabı. Tolstoy'un Gençlik kitabı. Jack London'ın Yıldız Gezgini kitabı. Nikos Kazancakis'in Kardeş Kavgası kitabı. Turgenyev'in Babalar ve Oğullar kitabı. Schopenhauer'un Mutlu Olma Sanatı kitabı.
Foucault'un Kendini Bilmek kitabı ve son olarak da Flaubert'in Yerleşik Düşünceler Sözlüğü kitabı. Arkadaşlar, aldığım kitaplar bu kadar. Yıl sonu geliyor diye, yani zamlanmadan öbür yıl kitap fiyatları zamlanabilir. Bayağı yüklü bir alışveriş yaptım. Zaten ayda bir kitap alışverişi yapıyorum. Bir almadığım 5 kitap kaldı. Önümüzdeki hafta büyük ihtimal gelir. Gelirse de onun da videosunu atarım. Bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz ve beni desteklerseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.